Merhabalar dostlar, sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi sekizde seans biter etmez Akbank'tan arkadaşlar kar payı dağıtımına ilişkin bir kap haberi geldi. Şimdi baktığımız zaman haber bizim için neler diyor, hemen bakalım. İlk önce arkadaşlar e, kararın tarihi sekiz Mart iki bin yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi de yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte yer alacak arkadaşlar. Onu da söyleyelim. yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte. Şimdi hisse başı bir lira yetmiş iki kuruş olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar ama tabi bu e, brüt olarak da arkadaşlar yüzde yüz doksan bir nokta yetmiş beş kar anlamına, e, kar payı anlamına geliyor. Net olarak da yüzde yüz yetmiş iki nokta beş yüz yetmiş beş arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi e, cebimize girecek olan bir lira yetmiş iki buçuk kuruş olarak da net para gözükecek gözüküyor. Tabi e, bazı insanlar arkadaşlar temettüyü seviyor. Bazıları da hiç sevmiyor. Tabi herkesin kendine göre bakış açısı bu. Çünkü bazıları enflasyon altında olarak değerlendirebileceğini düşünüyor. Enflasyon kadar bir para getirmediğinden bahsediyor arkadaşlar. E, hayırlısı olsun diyelim neticede arkadaşlar. E, yani e, hem e, temettü sevenlere hem de temettü sevmeyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.